Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İnsanlık tarihi boyunca dinler, toplumları bir araya getiren ve bireylere anlam katan güçlü yapılar olmuştur. Dünya üzerinde çok sayıda farklı inanç ve ibadet şekli bulunsa da bazı dinler küresel çapta çok daha geniş kitlelere yayılmıştır. Bu videoda günümüzde en çok mensubu bulunan beş dini ve temel özelliklerini inceleyeceğiz. beş. Geleneksel Çin dinleri. En çok inanılan dinler arasında beşinci sırada Konfüçyüslük, Taoculuk ve halk inançlarını içinde bulunduran geleneksel Çin dinleri var. Geleneksel Çin dinleri atalara saygı, doğa ibadeti ve ahlaki felsefeleri içerir. üç yüz milyondan fazla kişiyi etkiler. dört. Budizm. Budizm yaklaşık beş yüz milyon takipçisiyle dünyanın dördüncü büyük dinidir. Buda tarafından kurulan bu din, acıdan kurtulmayı ve aydınlanmaya ulaşmayı hedefler. Dört yüce gerçek ve sekiz katlı soylu yol Budizmin temel öğretileridir. üç. Hinduizm. Hinduizm çoğunlukla Hindistan'da yoğunlaşan, yaklaşık bir milyar iki yüz milyon takipçisi olan eski bir Hint dinidir. Tek bir kurucusu veya belirli bir merkezi yoktur. Birden fazla tanrı ve tanrıçaya inanç, karma ve reenkarnasyon gibi kavramları içerir. Farklı felsefi akımları ve ritüelleri barındırır. iki. İslam. İslam yaklaşık iki milyar mensubuyla en kalabalık ikinci din durumundadır. Hazreti Muhammed'in peygamberliğine inanılır ve kutsal kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. İslamiyet, tevhid yani Allah'ın birliği inancına vurgu yapar ve beş şart üzerine kuruludur. Yapılan araştırmalara göre elli yıl içerisinde İslam dininin en kalabalık din haline geleceği düşünülmektedir. bir. Hristiyanlık. Hristiyanlık dünya genelinde yaklaşık iki buçuk milyar takipçisiyle en yaygın dindir. Temeli Hazreti İsa'nın öğretilerine dayanır ve kutsal kitabı İncil'dir. Mezhepleri arasında Katoliklik, Protestanlık ve Ortodoksluk gibi büyük kolları bulunur. Saymış olduğumuz bu dinler farklı coğrafyalarda farklı kültürel yapılarla harmanlanmış, yüzyıllar boyunca insanlığın inanç ve maneviyat arayışına cevap vermiştir. Her biri kendi içinde zengin bir tarih, felsefe ve ritüel birikimine sahiptir. Dünyanın farklı köşelerinde barış içinde bir arada yaşayan bu inanç sistemleri küresel çeşitliliğin ve hoşgörünün önemli bir göstergesidir. Dünyada en çok inanılan beş din videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.